Sayın Valim, değerli Bakan Yardımcısı kardeşim, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, odalarımızın, borsalarımızın değerli temsilcileri, değerli sektör paydaşları, aziz Nevşehirliler, basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Düşünün, bu ülke bir tarım ülkesi, fakat bir tarım kanunu yoktu. Düşünün, Atatürk'ün hayatta olduğu dönemde gündeme geldiği halde büyük bir özlemle beklenen tarım sigortaları konusu bir mevzuata sahip değildi. Yine tohum üreten, fide geliştiren insanlar için onların emeklerinin karşılığını teslim eden bir ıslahçı hakları kanunu yoktu. Yine tarım ürünleri ürün olarak üç ayda hasat edilir, on iki ayda tüketilir. Doğal olarak bu üç ayı da içine alan süreyi de kattığımızda nereden baksanız on bir on iki aylık bir periyotta bu ürünleri depolayacak lisanslı depolar yoktu. Lisanslı depoculuk kanunu yine mevzuatla ülkemize kazandırıldı. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu ülkede maalesef iki milyon yüz bin hektar tarım arazisi bir şekilde tarım dışına çıktı. Bu otuz iki yılda tarım dışına çıkan alan Konya ve Sivas'ın toplam tarım yapılan alanının eşdeğeri olan bir alan. Yetti mi? Hayır. Biz üç milyar yedi yüz milyon dolarlık tarım ürünleri ihracatı yapan bir ülke iken iki bin ikide bugün yirmi beş yirmi altı milyar dolarları gördük. Hele şu son dönemde bu inşallah otuz milyarları çok çok aşacak. Bir taraftan nüfusunuz artıyor, bir taraftan ülkenizi ziyaret eden misafirlerinizin sayısı artıyor, bir taraftan ihracatınız artıyor ama bir de toplumun alışkanlıkları değişiyor. Bizim çocukluk yıllarımızda öğün olarak tükettiğimiz bulgur pilavı, salata ve ayran artık yeni neslin menüsü olmaktan çıktı.
Bu noktadan hareketle de tabii ki gelecek yıl ülkemiz için Cumhuriyetimizin yüz yılı geride kalmış olacak. Yeni bir yüzyıl başlıyor. Bu yüzyılı da Cumhurbaşkanlığımız nezdinde Türkiye Yüzyılı olarak adlandırıyoruz. Bu Türkiye Yüzyılı, Türkiye'nin global bir artık oyuncu olduğunun da dünya tarafından kabullenilmek zorunda kaldığı bir döneme denk geliyor olması son derece yerinde ve anlamlı olacaktır. Bizim için buğday stratejiktir. altı nokta dört milyon tonu bulduk. Yani Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, Borsa Başkanımız bunlar da mutlaka takip ediyorlardır. Hububatta altı nokta dört milyon tonu bulduk. Şu anda T M O olarak aldığımız ürün miktarı bakımından. T M O Merkez Bankası'dır. Bizim kendi bitkisel ürün grubumuzda. T M O'nun kasasında, T M O'nun silolarında, T M O'nun deposunda eğer bu ürünler olur ise T M O piyasada herhangi bir yanlış yapana bunu mutlaka en ağır şekilde cezasını ödettirir. Ama bu konuda vatandaşımızın, milletimizin ihtiyaçlarını en doğru şekilde T M O yönetiyor. Yine aynı şekilde diğer alanlarda da çalışmalarımız büyük bir titizlikle devam ediyor. Yasaklanması gereken ürünlerle ilgili yasaklarımızı sürdürürken yer yer bir rahatlama olduğunda tekrar onların ihracı noktasında önünü açıyoruz. Hiç yasaklamadığımız ürünler de var. Onları da söyleyelim. Daha organize, daha böyle müştemilatıyla, donatılarıyla bir arada düşünebileceğimiz bir O S B olacak. İlkini geçtiğimiz haftalarda İzmir'de Sayın Başbakanımız, son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la Dikili'de temelini attık. Onlara da yatırımla ilgili sözümüzü verdik. Bir uluslararası fondan elde ettiğimiz kaynaktan onlara vereceğimizi de söyledik. Gerek oradaki birinci olsa bile aralarında coğrafik olarak bir uzaklık da bulunsa inşallah ikincisinin Kozaklı'da yapılacak olması, Kozaklı üzerinden de tüm Türkiye'ye örneklik teşkil edecek olması bence son derece önemli. Bundan dolayı şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Son olarak da şunu ifade etmek istiyorum. İnşallah bunun temelini önümüzdeki yıl atacağız. O zamana kadar tamamlanması gereken bütün prosedür tamamlanacak. Tabii ki o bölgede başka jeotermal kaynaklar varsa bu kaynaklara ilişkin çalışmalar da yine Kozaklı'mızda yapılacak.
Orada bütün girişimcilerimiz, odalarımız buna öncülük ediyorlar zaten. Bütün girişimcilerimiz için ben gerçekten hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, biz kente göçü tıpkı zeytinyağı, tıpkı tereyağını terk edip margarine geçişimiz gibi görüyorum.